Merhabalar, ben Toros Gayrimenkul'den Fatma Arı. Bugün Didim'de villa tadında üç tarafı bahçeli üç artı bir denize çok yakın mesafede bir daire tanıtmaya geldik. Birlikte izleyelim. Denize mesafesi sadece üç yüz metre. Dairemiz müstakil girişli. Üç tarafı bahçeli. Full eşyası ile satılıktır. Barbekü alanını görüyoruz. Henüz yeni bir daire burası. Bu alanda bir tane kiler, aynı zamanda da bir banyo ve C mevcut. Tentelerle kapatılmış. Gördüğünüz gibi. Evet, buyurun. Bu an salon mutfak bölümündeyiz şimdi. Full eşyası ile satılık. Dilerseniz eşyasız da pazarlık yapılabilir. Mutfak alanı.
Sıcak suda yıkamadan lekesi çıkmaz diyorum. Elektrik faturası da oho!
Bu alandan salonu tekrar alalım.
Fairy etkilerle soğuk suda bile zorlu lekeleri çıkarır. Elektrik faturanızdan
Bir yatak odası yapılmış buraya. O köşeden gelelim. Bir alanda burada mevcut çamaşır makinesi ve bu buzdolabının olduğu alan burası.
O gün annem artık dayanamayıp polisi aradı. Annem komiseri de bizi de çocuk evine aldılar. Annem Sonra iş buldu. Kavuştuk. Babamla arada bir görüşüyoruz tabii ama çok uzaklaştık birbirimizden.
Bir V C, bir de banyo V C'si mevcut.
Bir daha görüşmek gelmedi içimden. Öğrenir öğrenmez işten çıkardım. Yakamın öyle zor oldu.
Salonu, mutfağı gezdik. Yatak odasının birini gezdik. Şimdi ikinci yatak odasını görelim.
Denize sadece üç yüz metre mesafede. Üç tarafı bahçeli. Bir banyo, ekstradan bir V C'si mevcut. Full eşyalı. Henüz yeni bir bina. Bahçesinde hayvan besleyebileceğiniz, çocuklarınızı güvende toprakla birlikte yetiştirebileceğiniz gayet uygun bir daire burası. Fiyatı üç milyon sekiz yüz elli bin T L'den pazarlıklı, full eşyalıdır. Eğer böyle bir daireyi, eşyalı bir daireyi, aynı zamanda da e, toprakla haşır neşir olmak istediğiniz bir daireyi kaçırmak istemezseniz bizimle iletişime geçebilirsiniz.